Yapıyorum. Bugün de burada çok güzel bir etkinlikteyiz. Mutluluğun Kanatları Derneği etkinliğinde. Benim de standım var böyle. Tüm sevenleri bekleriz. Güzel, çok keyifli geçiyor. Güzel işlere imza atacağız inşallah. Tabii bu lösemili ve ihtiyaç sahibi çocuklarımıza destek oluyoruz hep beraber.
Gördüğümüz kadarıyla bütün malzemeyi kendiniz yapıyorsunuz. Nasıl başladınız? Nasıl bir süreç? Nasıl gelişti?
Aslında bir seramik öğretmenim, arkadaşım oldu. Ondan sonra hayatım <laughs> değişti diyebilirim. Yani ben sardım bu çömlek işine. Çamuru elleyince çok hoşuma gitti. Çok güzel, çok keyifli, çok tavsiye ediyorum gerçekten. Hani böyle insanın ruhunu arındıran çok keyifli bir iş. Belki bir yaş döngüsüydü, bilemiyorum. Belki bir mimarlığın verdiği destek ve takviyeyle oldu. Güzel şeyler başardığıma inanıyorum. Yani hala da çalışma sürecindeyim. Güzel gidiyor. Yani inşallah tabii Samsun'umuzda böyle şeyler birazcık daha böyle bir destek, daha böyle bir reklam falan olursa işte insanlarımız, hatta çocuklarımız ilgilensin çok isterim. Gelişmeleri açısından çok iyi olur. Böyle başladım yaklaşık bir 10 yıldır. Hobi olarak başladım ama iş başka bir yere geldi. Büyüdü, işte satışlar yapmaya başladım, ürünler birikti. Atölyem oldu, atölyemi kurdum. Keyifli böyle gidiyorum güzel güzel.
Bugünkü standında sattığınız malzemeler de galiba derneğe ve çocuklara yardım olarak gidecek.
Tabii evet, aynen öyle. Mutluluğun Kanatları Derneği'ne ve çocuklarımıza inşallah iyi gelir.
Samsunlu girişimci kadınlarımızla birlikte gerçekleştirdiğimiz yılbaşı alışveriş şenliğimiz. Tamamen standların ücretleri firmalarımızca derneğimize çocukların işte ihtiyaçlarını karşılamak amaçlı bağışlanmıştı. Bu yıl ikincisini düzenliyoruz. Pandemiden sonra bir ara verdiydik biz mecbur. Aslında 2019'da birincisini yapmıştık. Burada şöyle bir şey hedefliyoruz ki biz özellikle Samsunlu firmalar ve kadın girişimcileri vurgulamak istedik ve şehir dışından kesinlikle hiçbir firma almadık. Hem şehrimizin bir etkinliği olsun, hem çocuklarımıza bir sosyal etkinlik olsun. Tamamen sosyal sorumluluk projesi olarak bu projeyi gerçekleştirdik. İlgi çok güzel. Hem firmalarımızın işte tanıdıkları hem de bizlerin dernek takipçileri ziyarete geliyor şenliğimize. Güzel bir şenlik oluyor, güzel bir zaman geçiriyoruz.